Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, biz ekonomiyi konuşmaya devam ediyoruz. Yine hem Merkez Bankası'ndan kararlar var hem de Fed'in önemli bir raporu var. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, içeride de dışarıda da yine önemli gelişmeler var. Her gün olduğu gibi ama ben içeriden başlamak istiyorum. Merkez Bankası zorunlu karşılık oranlarını 200 baz puan arttırdı. Düzenlemede de rezervlere 3,8 milyar dolarlık bir katkı bekleniyor. Ne diyeceksiniz alınan bu karara? Artık elde bir şey kalmadı da rezervlere böyle katkılar mı yapılmaya çalışılıyor? Ne dersiniz?
Şimdi Merkez Bankası'nın geçen haftaki açığı döviz pozisyonunda 35,7 milyar TL'ydi. Yani negatifteydi pozisyonu. Merkez Bankası bu açığı kapatmakta çok ciddi anlamda zorlanıyor. Çok ciddi anlamda zorlanıyor. İşte reskom kredileri dedi, ona saldırıldı. Swaplar dedi, ona saldırıldı. Şimdi bankalardaki dövizleri alarak, döviz tevdiat hesaplarındaki kesintileri artırarak kendine ucuz kaynak yaratmaya çalışıyor. Demek ki dışarıda ciddi swaplarda falan ciddi sıkıntılar var demek ki. Dışarıdan kaynak bulmakta ciddi zorlanıyor ve bu açığı kapatmaya ihracattan gelen dövizle yetmeyince, turizmde kötü gidince şimdi gözü bankalardaki döviz tevdiat hesaplarında. Bunun anlamı bu. Yani başka şey yok. Zaten bunu da sebebini açıklıyor. 3,8 milyar dolar biz buradan diyor kaynak bekliyoruz.
Evet.
Maalesef ciddi bir köşeye sıkışmışlık var. Çok ciddi bir köşeye sıkışmışlar. Şu an dış borç ödemeleri Kasım ve Aralık'ta epey yoğun Türkiye'nin. Şimdi bunlara ciddi kaynak gerekiyor. Kısa vadeli kaynaklarla da bunu çeviremeyince mecburen bu yola başvurdu. Umarım bankalar bunu çevirebilir. Umarım bankalar bunu çevirebilir. Çünkü şu an ödeme çok ciddi bankalardaki ödeme, dış borç ödemeleri. Dün eğer hafızam yanıltmıyorsa Denizbank bir 850 milyon dolar bir sendikasyon kredisi aldı dışarıdan. İnşallah daha fazla sıkışıklık olmaz. Ama burada hem Merkez Bankası'nın özellikle de hazineyi zorlayan olay maalesef bu yap işlet devretler. Yap işlet devretler gerçekten hem döviz olarak hem hazineyi inanılmaz şekilde zorluyor. Yani düşünün 3 senede sırf hastanelere, yap işlet devret hastanelerine şu ana kadar aktarılan para 32 milyar 957 milyon TL.
Evet.
2022'de aktarılacak para 21,5 milyar TL. Bu katlanarak gidiyor. Bunlar gerçekten bir de bunların döviz cinsinden borçlanmaları var. Bunların ödemelere geldiği zaman hakikaten işimiz çok zor. Gerçekten zor zor. Hazinenin de işi çok zor. Ya bir devlet, bir hükümet bu kadar kendisini nasıl sıkıntıya sokar? Bu tür anlaşmaları nasıl imza atar? Hakikaten şaşılacak bir şey yani. İnanacak gibi değil. Yani siyasiler bunları nasıl yapmışlar bilemiyorum ama durum kötü. Şuradan da görebiliriz bunu. Hazine dün 13 ay vadeli iç borçlanmaya gitti. Burada Merkez Bankası'nın faizi 16'ya indirdi baz faizi ama borçlanma faizi %17,39, borçlanma miktarı da 3,8 milyar TL.
Evet. 4, evet, 4 milyar TL.
Çok ciddi rakam. Arada 1,39 puanlık hazinenin zararı var. Hazine şu an baz faizden bile borçlanamıyor. Bakın bu kadar ciddi bir sıkıntı var.
Evet.
Diğer taraftan yabancı para karşılıklarında ikişer puan arttıra gitti. Onu konuştuk.
Ama dünyayı bekleyen başka bir sıkıntı var. Şimdi Amerikan Federal Merkez Bankası bunu açıkladı.
Evet.
Şimdi Amerikan Federal Merkez Bankası 2 senede bir rapor açıklıyor. Para ve sermaye piyasalarıyla ilgili. Bununla ilgili açıkladığı şey çok ürkütücü rapor. Yani iki cümle var ki ciddi anlamda ürkütücü. Diyor ki riskli varlıklar fiyatlarının Mayıs'tan bu yana çok yükseldi. Daha da yükseldiğini görüyoruz diyor. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Bunların yatırım risk duyarlılığının azaldığını görüyoruz diyor. Yani bu ne demek şu? İnsanlar artık şuna buna bakmıyor. Riski en yüksek yatırımlara bile giriyor bu ortamda. Kendini enflasyonist ortamdan koruyabilmek için. Varlıklarının erimesinin azalmasına korumak için. Şayet diyor ekonomik toparlama dünyada bir sendelemeye uğrarsa burada riskler çok büyür. Çok büyük sıkıntılarla bütün dünya olarak karşı karşıya kalabiliriz. Bakın bunlar çok önemli şeyler. O zaman para piyasaları dengede alt üst ve darmadağın olur. Peki bu Türkiye'ye nasıl etkiler de baktığımız zaman Türkiye inanılmaz kırılgan. Şu an dünyadaki en kırılgan 2 veya 3 ülkeden biriyiz. Hatta onlar içinde de lideriz. En ufak bir şeyde maalesef yataklak hasta oluyoruz. Bunlar gelecekte eğer böyle bir şey olursa gelecekte piyasalardan Türkiye borçlanmaya yapamayabilir dünya piyasaları. Çok ciddi sıkıntı. Borçlanırsa da faizi bugünkünün 2-3 katına çıkar. Bu kadar sıkıntı var. Bir iyi tarafı şu, hazine her ne kadar dış borç bulmada, swaplarda vesaire zorlansa da özel sektör bankaları, itibarlı bankalar, güçlü bankalar bunu yapabiliyor. Dün işte Denizbank böyle bir şey yaptı. 850 milyon dolarlık bir borçlanma yaptı. Özel bankalar borç bulabiliyor ve bulduğu borç da hazinenin bulduğu borcun faizi altında. Bu çok enteresan bir durum yani. Çok sıkıntılı bir durum. Dolayısıyla Ankara'nın acilen yeni tedbirler alması gerekiyor. Çünkü bu enflasyonu ve kuru patlatmaya devam edecek. Her gün yeni rekorlar göreceğiz. Maalesef hem dolarda hem euroda hem altın, özellikle önümüzdeki dönemde kripto paralar ve altında çok ciddi yükselmeler olması bekleniyor.
Kripto paralar rekor kırıyor zaten, 68 bin doları gördü.
Ama ne kadar rekor kırarsa o kadar riski artıyor. Amerikan Federal Merkez Bankası buna uyarı yapıyor. Bakın buradaki diyor risk çok büyük. Risk algınız giderek zayıflıyor ve giderek daha fazla risk alıyorsunuz. Eğer de ekonomilerde bir kötüye gidiş olursa bu para sistemi çöker diyor. Çok büyük zararlar görebilirsiniz. Amerikan Federal Merkez Bankası. Çok önemli bir uyarı. Çünkü dünyanın en büyük merkez bankası, para piyasalarını en iyi okuyan merkez bankası burası. Bütün bunlara rağmen bizim Merkez Bankası'nın risk algısında bunlar yer almıyor. Bakın çok enteresan. Odaklanmış cari açık, cari açık. Ya kardeşim daha büyük problemler var. Bunların hepsini toplayıp alt alta yazıp daha da basit şekilde muhasebecilerin yaptığı bir T cetveli vardır. Sol tarafına aktifleri yazarsın, sağ tarafına pasifleri yazarsın. Aktif pasif de riskler, bir tarafa riskleri yazarsın. Bir tarafta neler yapabileceğini yazarsın. Bir dökersin. Nerede ne yapman gerektiğini karşılaştırırsın. Ya da bir nakit akışı veya risk akışı yaparsın. Ya şundan hiçbirisi yok bizim Merkez Bankası'nda. Ben diyor cari açığımı kapatacağım.
Kapatamazsın. Nasıl kapatamazsın? Görüyoruz şimdi. Ben Amerikan Federal Merkez Bankası enflasyon düşecek dedi. Ben de enflasyon düşeceğini, bunun peşine takılarak düşeceğini düşünüyorum dersen o zaman senin bir fikrin yok, senin bir araştırman yok demek. Ne oldu? Amerikan Federal Merkez Bankası dedi ki abi kısa vadede enflasyon düşmeyeceğini gördüm. Peki ne olacak şimdi? Elde tutar dalın kalmadı. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şu an ekonomi inanılmaz savruk, inanılmaz yönetilemiyor ve bu Türkiye'nin riskini daha da artırıyor. Daha da fazla artırıyor. Ve halk enflasyon altında daha da fazla boğulmaya başladı. Sürekli yeni zamlar geliyor. Tek olumlu şey nedir? İşte elektrik fiyatlarındaki TRT payının ve elektrik fonunun payının azaltılması.
Evet, faturalardaki pay düşürülüyor. Enerji fonu kesintileri de kaldırılıyor. Peki ne kadara yansıyacak elektrik faturalarına? Yani hani öyle
Ya rakam olarak hesaplamadım. Bugün gördüm. Ben de yayına girerken gördüm. Hesaplamadım ama çok ciddi bir katkısı olacağını tahmin etmiyorum. Vardır ama çok ciddi katkısı olacağını tahmin etmiyorum. Bütçe açığımız büyük çünkü. Nakit açığımız da büyük. Bütçe açığımız da büyük. Sırf geçen ay iç borçlanma yapmış olmamıza rağmen 5.7 milyar dolar TL açık verdik. Yılbaşından bu yana da 81 milyar TL açık verdik. İç borçlanmaya rağmen. Tabii ki bunu nasıl finanse edeceğiz? Bu da belli değil. Yani bu TRT payı ve şu anki bazı özellikle şeyle ilgili, asgari ücretle vesaire ilgili yapılan konuşmalar, EYT'lerle ilgili yapılan konuşmalar tamamen siyasi. Verilebilir mi? Verilebilir. Yükseltilmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Verilmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Ama sen bu kaynakları harcadın. Bir yerden kaynak bulman lazım bunu ödemek için. Bunları vereceksin. Ama bunları verebilirse kaynak gerekiyor. Artı kaynakların gerekiyor. Ama bunu verip de üzerine enflasyonu %50, %60 artırırsan hızını, yani şu an kendileri %19.89 diyorlar. <laughs> İnan. Tabii burada da kömür ve otomobil zamlarının yok fiyat içerisinde, enflasyon içerisinde. Ondan koyduğun zaman zaten 20'ye geçiyor. %50 arttırdığın zaman senin enflasyonun, resmi enflasyon 30'a çıkacak. Gerçek enflasyon o zaman 60'ları falan. O zaman senin devlet olarak tasarruf yapman lazım. Tasarruf. Çok önemli. Hepimiz yapıyoruz. Ben şimdi dışarıda yasak koydum. Ne dedim ki dışarıda yemek yemek yasak. Kızıma yasak koydum. Dışarıda yemek yemeyeceksin. Çayını kahve içebilirsin ama yemek yok dedim. Ben kendi dışarıda yemek yemiyorum. Herkesin evinde yemeyecek. Ben de kendi tasarruflarımı alıyorum. Ama devlet bunu yapmıyor. Hepimiz yapıyoruz. Sen de yapıyorsun, ben de yapıyorum. Daha az gelir olan gruplar da yapıyor. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki harcama, lüks harcamalarımızı veya gereksiz harcamaları kestik. Devlet yapmıyor. Nasıl olacak şimdi? Vatandaşa sen yap ama ben yapmıyorum.
Sonra da bize iyilik yapıyorlar. Elektrik faturalarındaki TRT payını almıyorlar.
O göz boyama yani. O bir şey değil. Seçim yatırımı göz boyama.
Bakalım 3600 ek gösterge var, verilen sözler var, EYT'liler var. Bakalım seçime kadar ne kadar hayata geçecek onu da görmüş olacağız tabii.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum o zaman bugün. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.